Bu mekanizma tanıdık geliyor.
Ha. Bu biraz farklıymış.
Bunlar ne böyle?
Bir tahminde bulunacağım. Bir tür mekanizma ve açacağı şey de işte o kapı. Pekala, sol tarafa bakarsak Shiva Parashurama'ya baltayı veriyor. Ve sağda da bizim Parashurama Ganesh'in dişini kesiyor.
Nasıl? Baltayla mı?
Evet.
Ganesh'in babası Shiva'nın Parashurama'ya verdiğiyle mi?
Evet.
Manyakça bir şey.
Aile işte. Hadi şu kapıyı açmayı deneyelim.
E nasıl olacak peki?
Şey, sanırım uğraşırken öğreneceğiz. Bakalım bu neye yarıyor? Tamam, bu parçayı benden uzaklaştırdı.
Gölgesi de hareket.
Bunu deneyelim. Sen şuraya geç. Ne olduğunu şimdi anladım.
Gölgeler sembollerle uyuşuyor.
Evet, bakalım hepsini hizalayınca ne olacak?
Eğlenceli bir şey gibi.
Ne olduğunu şimdi anladım.
Gölgeler sembollerle uyuşuyor.
Evet, bakalım hepsini hizalayınca ne olacak?
Eğlenceli bir şey gibi.
Peki bu nasıl? Tamam. Ya şimdi? Ve şimdi...
İşte.
Bir fikrim var.
Bana bırak.
Parçaların yerini değiştirip gölgeler ve duvardaki şekilleri hizala. Sol tarafta Shiva, Balta ve Parashurama olmalı. Sağ tarafta Parashurama, fil dişi ve Ganesh olacak.
Anladım. Sanırım oldu.
Başardın. Kapı açıldı.
Üstelik senden yardım falan da almadım.
Rica ederim.